Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu yeni çıkan bir YOLO versiyonu olan Yolo N A S versiyonu. Yolo N A S versiyonu e, Google'da Yolo N A S diye yazıp arattırdığınızda Super Gradients tarafından geliştirilen e, yeni bir YOLO versiyonu. En son biliyorsunuz Yolo V sekiz, e, Ultralytics tarafından geliştirilen Yolo V sekizi kullanmıştık. Şimdi bu Yolo N A S versiyonunu e, nasıl kullanabileceğimizi göreceğiz. E, ve sonrasında da e, Yolo V sekiz ile karşılaştırmasını yapacağız. Buraya tıklarsak e, Super Gradients'in geliştirdiği bu Yolo N A S modelini e, açıklamasını burada görebiliriz GitHub sitesinde. E, özellikle bu Yolo N A S ile ilgili yine Yolo V sekizde olduğu gibi farklı versiyonlar var. Biz Yolo N A S S modeli, yani small modeli kullanacağız ama isterseniz medium ya da large modeli de var. E, buradaki grafiğe bakılırsa e, önceki YOLO versiyonlarından daha iyi accuracy değerleri gösterdiğini iddia ediyorlar. Şimdi biz bunu bugün deneyeceğiz. E, çok kısa bir kod yazarak bu Yolo N A S modelini e, çalıştırabileceğiz. Şimdi ben e, görüntümü kapatıyorum çünkü PyCharm'a geçeceğiz ve PyCharm'da e, Yolo N A S modelimizi çalıştıracağız. Yolo N A S modelimizi çalıştırmak için aslında burada gördüğünüz dört satır yazmamız yeterli. Ama ondan öncesinde Super Gradients e, kütüphanesini yüklememiz gerekiyor. Ben PyCharm üzerinde çalışıyorum. E, farklı ortamlarda da bu e, Yolo N A S'ı anlatan videolar var. E, Super Gradients'ın kütüphanesini yüklememiz için e, yine File'a gidiyoruz. Se, e, Settings diyoruz. Settings'e girdiğimizde bakın burada e, Python Interpreter, yani projemizin altına Python Interpreter'ın içerisine girdiğimizde e, şuradaki artı işaretine tıkladığımızda buraya süper tire, orta tire, bakın alt tire değil, o e, orta tire e, gradients. Evet, burada çıktı. Bakın gördüğünüz gibi e, orta tire var arada. Bunu seçtikten sonra install package diyerek yüklemeniz gerekiyor. Fakat e, bayağı bir zaman alıyor. beş on dakika gibi bir süre alıyor. E, beklemenizi öneriyorum. E, bayağı bir paket. Bakın bu sadece bütün bunların hepsi Torch e, ve benzeri birçok paket e, bu Super Gradients'ın içinde geliyor. O nedenle oldukça uzun sürüyor. Bunları yükledikten sonra ilk olarak from supergradients nokta training import models diyerek e, modelleri yüklüyoruz. Sonrasında da e, model tanımlamamızı yapıyoruz. Model eşittir. Buraya model modelim de diyebilirsiniz. E, fakat ondan sonra models. Bakın buradaki models'i çağırıyoruz. Models nokta get diyerek ben Yolo N A S S modeli, small modeli yüklüyorum. E, çünkü ben de şu an G P U olmadığı için e, küçük modeli kullanıyorum.
Pretrained weights'i de coco olarak seçiyoruz. Sonra model eval diyerek ekranda F P S'i yazdırmasını e, sağlıyoruz. Sonra model predict webcam diyerek de webcam'imizi açarak e, nesne tanıma yapıyoruz. Bakın, gördüğünüz gibi bu dört satırlık e, programı şu an çalıştırıyorum. Ve e, performansını hep beraber izleyelim. Ben daha önce denediğimde oldukça e, yavaştı. Tabii ki bu Ultralytics'te olduğu gibi ilk açılışının da e, belli bir zaman aldığını görebiliyorsunuz. Şu an ben başlattım, run çalıştırdım fakat hala e, yüklüyor. Fakat bir de ilk başta bu S modeli eğer bilgisayarınızda ilk kez yükleniyorsa onun da yüklenmesi gerekiyor. Ben de daha önceden yüklendiği için şu anda e, sanıyorum evet, kameramı aktif hale getirdi e, ve şurada gelmiş. Evet. Şu anda bakın sıfır nokta yetmişler civarında F P S var. E, beni algılıyor, cep telefonunu algılıyor. Evet, bir de mesela bir fare gösterelim. Ama hız çok yavaş görüyorsunuz. Bakın, fareyi cep telefonu gibi veya hair dryer gibi algılıyor. Bakalım, remote dedi, donut dedi. Burada bir hata var. E, hız olarak G P U'ya geçerseniz çok daha e, on on beş arası bir e, F P S yakalıyorsunuz. E, bir remote, uzaktan kumandayı da evet sonunda remote olarak algıladı ama arada cep telefonu olarak da algılıyor. Farklı şeyler deneyebilirsiniz. E, oldukça yavaş olduğunu görüyoruz ama burada bakın small modeli kullandım. Şimdi e, bir belirtmem gereken hususta eğer G P U'nuz varsa kodu şu şekilde değiştirerek yapabilirsiniz. Import torch diyebilirsiniz. Sonra buradaki modeli model N A S diyerek e, bu model N A S'ı sonra da to diyerek torch'tan, pardon, bunu geri alayım, yanlış bir şey yaptım. E, to diyerek CUDA varsa if torch CUDA is available diyerek CUDA'yı kullanabilirsiniz. G P U Nvidia e, yüklüyse Nvidia G P U CUDA'yı kullanabilirsiniz. E, bu şekilde yapılınca da on on beş e, arası F P S elde edebiliyorsunuz. Ben bunu çalıştırmayacağım. Çünkü farklı bir durum olmayacak. E, ve sonrasında da karşılaştırma için e, bizim daha önceden yaptığımız yine üç satırlık Ultralytics'in e, Yolo V sekiz versiyonu vardı. Bunun da S modelini, small modelini önce deneyeceğim. Şimdi bunu daha önceden anlatmıştık. Model nokta predict diyerek source sıfır dediğimizde webcam'imizi açıyordu. Show true diyerek de ekranımızı açıyordu. Ve bunu şimdi çalıştıracağım. Şu anda da Yolo V sekizi açıyorum. İkisi arasındaki farkı görün diye. Birisi Ultralytics'in, birisi de Super Gradients'ın geliştirdiği e, YOLO modelleri. İkisini de S modelini şu anda deniyoruz. Şu an e, ekranımız geldi. Bakın şu anda sol alt tarafta altı yüz millisecond gibi bir rakam görüyoruz. Aslında bu az önceki F P S'e çok yakın. Yani sıfır nokta yetmiş seksen civarındaki F P S'lere yakın bir değer. Cep telefonuyla insanı iyi algılıyor. Fakat bir fare denetelim bakalım. Ee, evet, donut, hot dog, e, mouse olarak algılayacak mı?
Bu da pek başarılı değil. Cep telefonu diyor. Ee, evet, bottle diyor. Bir kere ben fare olarak algılatmıştım ama şansa. Ee, bir de yine remote kontrolümüzü deneyelim. Evet, remote kontrolü e, de aslında e, yakalayamıyor çok iyi. Bu da e, bizim Ultralytics'in Yolo V sekiz modeli. Biz bunu daha önce kullanmıştık. Daha çok ben nano versiyonunu kullanıyordum. Bakın burada S yerine N yazarsanız, ben bunların ikisini daha önce yüklediğim için e, klasörümde mevcut bu P T dosyaları. Şimdi nano versiyonu çalıştıracağım. E, bu nano versiyonu e, Yolo N A S'ta göremedim. Hani daha hızlı çalışan bir versiyon olarak e, göremedim ama e, sizler deneyebilirsiniz. Şu anda nano versiyonu biraz daha hızlı olmasını bekliyorum. Bakın deminki altı yüzlü rakamlar şurada iki yüzlere, e, üç yüzlere indi. Biraz daha hızlı. Yani bu Yolo'nun, Yolo V sekizin e, nano versiyonu e, biraz daha hızlı cevap veriyor. E, ama benim fareyi e, bir şekilde e, şey olarak, fare olarak, mouse olarak algılatamadım. E, burada accuracy konusunda e, iki, iki e, model içinde problemler olduğunu söyleyebiliriz. Böylelikle e, Yolo N A S modeline de giriş yapmış olduk. E, Yolo N A S modeli ile ilgili düşünceleriniz nelerdir? Yorumlar kısmında yazarsanız sevinirim. Tabii ki biz burada direkt modelin kendi e, eval ve e, predict e, komutlarını kullanarak direkt e, beş satırlık bir kodla e, bunu yazdırabildik. Hatta daha da kısa e, dört satırlık bir kodla e, yapabiliriz. Eğer C P U kullanıyorsak G P U için gerekli kodu yazmaya gerek yok. E, Yolo N A S modeli ilgili e, denememizi yapmış olduk. E, bu da yeni çıkan bir YOLO modeli. E, umuyorum faydalı olmuştur. Bununla ilgili yorumlarınızı yazarsanız e, beraber tartışırız. Daha farklı videolar yapılmasını isterseniz bunun da e, eğitimi, kendi ayrı eğitimi söz konusu. E, tamamen ayrı ayrı e, gruplar tarafından geliştirilmiş YOLO modelleri. Bu videonun amacı ikisini karşılaştırmaktı. Yolo N A S ile e, Ultralytics'in e, Yolo V sekiz modelini karşılaştırdık. Umuyorum faydalı olmuştur. Herkese iyi günler dilerim.